Vardır böyle bir niyetleri ve alırlar diye düşünüyorum.
Değerli arkadaşlar, transfer haberlerimiz bitmedi. Daha sağ bek, sol bek, hatta şöyle ekran görüntüsü, e, e, kapağımız ekrana gelsin. Sağ bek, sol bek, Paredes meselesini konuşacağız ve Sacha Boey ile Victor Nelsson'a yapılan teklifleri konuşacağız. Lütfen bir kez daha yayını beğenelim değerli arkadaşlar. Transfer yayınımız üç yüzlerin üzerine çıksın. Burada çok önemli bilgiler vereceğiz. Sol beke genç yetenek, Paredes iddiası, sağ beke Bellerin ve bu ikili elli milyon euro.
Evet.
Net karar Musa. Net. Bunları konuşacağız.
Evet.
Evet, Aslan'a süper tangocu e, Paredes. Şampiyonlar Ligi kadrosu kurmak isteyen Galatasaray, Paris Saint-Germain'in orta sahadaki yıldızı Leandro Paredes'i, e, Paredes'e kancayı taktı. Bu sezon Juventus'ta kiralık oynayan Arjantinli, Arjantinli futbolcuyu başka takımlara kaptırmak istemeyen Cimbom, Paris Saint-Germain'le masaya oturmaya hazırlanıyor. Şimdi Musa, Paredes'i yakından takip eden birkaç arkadaş. Bir tanesi Özkan İlhan, belki de yayınımızı izliyor. Abi çok agresif, çok faullü oynuyor. Ee, Türkiye'de Galatasaray'da bu şekilde oynarsa çok e, rahat kırmızı kart görür. Birçok maçta eksik bırakır. Bir de agresif bir futbolcu yedek kaldığı zaman da problem çıkartıyor dedi. Ben Paredes'i alacağımıza inanmıyorum.
Ya ben de e, daha böyle e, farklı oyunculara yöneleceklerini düşünüyorum. Yani Paredes'i senin anlattığın kadarıyla da çok böyle Galatasaray'a topçu diyemem ama yani tabii ki kariyerine baktığında Juventus C V'si var sonuçta. Ama e, ben hala olmayacak transferlerin başında görüyorum Paredes'i.
Şimdi arkadaşlar, haftalar önce size aktardığım bir Morutan haberi vardı. Dedim ki Morus, Morutan için. Sevgili arkadaşlar, Morutan Pisa kulübünde iyi bir performans ortaya koyuyor. Zaten altı gol sekiz asistlik bir istatistik yapmış. İtalya ikinci liginde. E, Pisa kulübü de onunla devam etmek istiyor. Fakat teklifleri ya üç demiştim ya da üç buçuk milyon euro demiştim. Şimdi hatırlamıyorum. E, çünkü bilgisi gelmişti. Aynı şey Mustafa Muhammed için de geçer. Nas onunla bu e, L G B T olayı olmasaydı devam etmek istiyordu. Şimdi devam etmek istemiyor Nas. Gönderecekler bize geri. Ama Fransa'da başka bir takıma gidebilir bu arada. Ee, onlar da mesela beş yedi yüz elli satın alma opsiyonları var ama üç buçuk milyon euro teklif ediyorlar. Aynı şey Morutan için de geçerli arkadaşlar. üç milyon euro Pisa Morutan için teklifte bulunmuş. Galatasaray bu parayı satmayı düşünmüyor. Galatasaray eğer üç milyon euro Musa e, üzerinde bir teklif gelmezse, yani beşin üzerinde bir teklif gelmezse Galatasaray'ın Morutan planını anlatıyorum sana.
Sezon başı kampına gelecek. Aynı şey Mustafa Muhammed için de geçerli. Sezon başı kampına gelecekler. Okan, Okan Buruk onları beğenirse kadroda tutacak. Beğenmezse bir takıma kiralanacaklar. Bir sezon daha kiralanacaklar.
Bence de olması gereken de bu. Yani biz devamlı da bir arayış içerisine girmemeliyiz. Bizde e, Türk e, taraftarları,
Beş buçuğu verin alın demiş Galatasaray Musa.
evet, yani biz Türk e, taraftarlarının da tüketim kültürü var. Yani nasıl bir pantolonun varken e, veya üç pantolonun varken beşinciyi, altıncıyı, yedinciyi almaya gideriz. Yani zaten böyle bir kültürdeyiz. Yani veya bir oyuncağı varsa çocuğuna ikinci oyuncağı, üçüncü oyuncağı almaya giden bir topluluktan bahsediyoruz. Şimdi Morutan'a, Pisa şeye veya Mustafa Muhammed'e burun kıvırıyoruz. Şu an onu hissediyorum. Ya ne gerek var, gönderin gitsin. Ya arkadaşlar, bu adamları böyle kaliteli bir kadronun içerisinde görmedik. <clears throat> Bu adamları bir de e, arkasında Torreira varken, Oliveira varken ne bileyim görmek lazım. O yüzden erken konuşuyoruz. Erken konuşmayalım diyorum.
Evet, İlke Köksal abi Yusuf Demir sene yabancı mı sayılacak? Şu an için yabancı gözüküyor ama o kuralın değişmesini bekliyoruz. Mekanik konsol Mustafa Muhammed'e kızdı, ırkçı davranmış, takmamış pazu bandını. Kendi görüşü. Kimseyi zorlayamazsın.
Ya aslında o görüşler de ya kısa böyle arkadaş, adam Mısırlı, tamam mı?
Öyle söyleyelim.
Kendi belki problem yaratmayacak ama kendi ülkesi tarafından linç yiyeceğini düşündüğü için de yapmamış olabilir. Bir de, direkt oyuncuları da suçlamayalım yani.
Tabii tabii. Kesin öyle ya. Kesin öyle. Ben bu e, formayı giyersem e, Mısır'da bana kötü gözle bakarlar. O yüzden giymemiş olabilir. Ferhat Mutlu bizi bu başarı çıtamızda üç buçuk milyona verecek sporcumuz olmamalı demiş. Doğru söylüyorsun abi. Zaten vermiyoruz. En az beş milyon euro beklenti var. Evet.
Evet.
Omar Campos. Burada İsmail Hakkı teşekkürler, sağ ol. Hoş geldin. Musa Omar Campos bizim burada e, anlattığımız Galatasaray'ın hedefinde olan genç bir sol bek. E, sol taraf için dört beş tane aday var. Onlardan bir tanesi de Omar Campos. Meksikalı Campos otuz Haziran iki bin yirmi beş yılına kadar Santos Laguna ile sözleşmesi bulunuyor. Ayrıca güncel e, transfer değeri de beş milyon euro. Galatasaray tabii ilk teklifini Musa yaptı. Geçen sezonun başında yaptı. E, iki buçuk milyon euro teklif etti. Olmadı. Şu an Galatasaray teklifini dört milyon euroya çıkarmış durumda. E, kimle konuşuyorsam Meksika'dan genç futbolcu almak zor diyorlar. Omar Campos'u Avrupa'da birçok iyi takım takip ediyor diyorlar.
E, bu transfere çok zor diyorlar ama hani Van den Boom'un için dedik ya, Okan Buruk'un istediği futbolcu, Okan Buruk'un önde tuttuğu futbolcu. Sol bekte de Omar Campos'u istediğini duyuyorum ben hocanın. Olur veya olmaz bilemiyorum ama Omar Campos açıkçası sol bek için düşünülen oyunculardan biri. E, Alexandro, Wendel, Jordi Alba, birkaç isim daha var. E, bunları da yine ekleyelim Musa.
Ya e, Selahattin abi gelirse en çok sevinecek kişi Selahattin abi. Omar Campos da yazdan beri Omar Campos bir Omar Campos aşağı, Omar Campos yukarıya. Selahattin abi sevinir. Ben çok böyle direkt izlediğim bir oyuncu değil ama yani e, Selahattin abinin anlatımına göre çok iyi ortaları olan e, o o kanadı Sacha Boey gibi bindirme anlamında çok iyi kullanan bir oyuncu olacağını düşünüyor. Öyle bir oyuncuya sol kanatta da ihtiyacımız var. Biz aylardır sol beksiz oynamayı öğrendik. Bir de sol bekimiz varken nasıl oynarız tahmin edemiyorum.
Evet. E, Meksika takımı yedi milyon euro istemiş diyorlar. Ruben Amorim, Selahattin abinin tek hayali İlkay Gündoğan demiş. Hanedan sekiz artı üç varken yabancı sol beki nasıl oynatacağız? Oraya bir tane yabancı, bir tane yerli sol bek koyacağız. Avrupa'da da özellikle yabancı sol beki kullanacağız. Yani yapacak bir şey yok.
Hanedan bir de olayın şu boyutu var yani. Sonuçta illa senin sol bekin Türk olmak zorunda değil. Sen yerlilerini oraya da uygun, e, orta sahaya da uygun, ön tarafa da uygun yerliler alırsan orada hangisinin performansı ise onu kullanırsın yani.
Evet arkadaşlar, Uğurcan Çakır pazarlığı denmiş. Hatırlıyor musunuz? Burada yapmış olduğumuz yine yayınlarda Galatasaray'ın Fernando Muslera sonrası için hazırlık yaptığını, bu bağlamda Uğurcan Çakır'la da görüştüğünü belirtmiştim. Burada on beş milyon euro Trabzonspor gelir beklentisindeymiş. Galatasaray'ın teklifi ise e, kesinlikle ve kesinlikle burada denmiş ki ancak bu rakamlara çıkan takımın olmaması Galatasaray'ı umutlandırıyor. Yani e, Trabzonspor'un on beş milyon euro teklifi var, şey beklentisi var. E, şu ana kadar bu parayı veren bir kulüp çıkmadı Uğurcan Çakır için. Bu da Galatasaray'ı umutlandırıyor. Ben ama umutlanmayın derim arkadaşlar. Biz Uğurcan Çakır'ı alamayız. on iki buçuk milyon euro Galatasaray'dan para istediler. on iki buçuk milyon euro para istediler. Galatasaray'ın teklifi ise yedi milyon euro. Aradaki fark beş buçuk milyon euro. Galatasaray bu şartlarda Uğurcan'ı alamaz. Bu genç arkadaşla ilgili e, bir bilgiye sahip değilim. Umar Ali Rako Manialiyev, e, bu arkadaş Özbekistanlı futbolcu, Galatasaray'ın gündemindeymiş. Galatasaray'ın takip ettiği bir futbolcuymuş. Ama e, bu genç çocukla ilgili bilgim yok. Fakat Musa, sen yine hatırlayacaksın. Benim hakkımı teslim edecek misin bilmiyorum. Gelecek ay bedavaya çalışacağım için sinirli olduğunu düşünüyorum biraz. O yüzden bana hakkımı teslim etmeyebilirsin. Ama burada defalarca söyledim.
Ben gelecek ay, gelecek ay kullanmadım izinleri.
Trabzon on iki buçuk istedi. Galatasaray yedi verdi.
Ha, ben gelecek ay e, kullanmadığım izinlerimi kullanacağım. Onu söyleyeyim. Şimdiden dilekçemi yazarım artık. Ne yazarsam yazayım. Ya ben Uğurcan'ın da hemen üstüne de geçecek olursak Uğurcan da arkadaşlar yani Eyüp'e de sormak istiyorum. E, takasta Uğurcan'a artı üstüne Mustafa Muhammed'i versek istemez misiniz mesela?
İstemem.
Neden?
Mustafa Muhammed kaç para? Bir de beş vereceksin diyorlar.
beş artı Mustafa Muhammed.
Mustafa Muhammed'in sana maliyeti yedi sekiz lira. yedi sekiz milyon euro. Bir de beş milyon euro para vereceksin diyorlar. sekiz artı beş kaç para yapıyor?
Ya,
on üç milyon euro yapıyor arkadaşlar.
abi kullanamıyorsun.
on üç milyon euro.
Bir şekilde de bunları da bir paraya da çevirmen lazım. Yani bir şekliyle bak Uğurcan sana çok büyük bir hamle fırsatı veriyor ama ben bu yabancı kural mevzusunun da arkadaşlar daha hala bitmiş bir şeyin olmadığını ve e, T F F seçimlerinin olacağını Haziran'da ve orada da e, net bir şekilde belki kural gene değişecek diye düşünüyorum.
Evet, şu haber ekrana gelsin arkadaşlar. Ee, Victor Nelsson ve e, Sacha Boey. Aynı şekilde Torreira'yı da biliyorsunuz çok büyük kulüpler takip ediyor. Victor Nelsson için Tottenham yolcusu da, denmiş. Crystal Palace beklerini yolluyor. Hedefinde e, Sacha Boey var arkadaşlar. Burada fiyatı belirledi. yirmi beşer milyon euro fiyat biçti denmiş. Burada Ali Naci Küçük'ün haberi bu. Sacha Boey'a hücum, Galatasaray yirmi milyon euro bekliyor demiş. yirmi milyon euro da güzel para ama e, benim tahminim Galatasaray yirmi beşten aşağıya Sacha Boey'u bırakmaz arkadaşlar. Ve şu haber Musa. Burada da Sacha Boey Arsenal'e, Nelsson Tottenham'a denmiş. Galatasaray iki başarılı futbolcusu için İngiliz kulüpleriyle masaya oturdu. Sarı Kırmızılar adına görüşme yürüten Spor, e, Sportif A Ş Başkan Vekili Erden Timur e, ikisinden toplam elli milyon euroluk bir beklenti içerisinde olduğunu vurguladı. Bunu da Musa söyleyen, e, bu haberi de yapan Nevzat Dindar. E, şu net bir şekilde belli oldu Musa.
Açıkçası ben de buradaki muhabir arkadaşlarım vermiş olduğu bilgilere şöyle bir destek atayım. Şu net bir şekilde ortaya çıktı. Sacha Boey, Victor Nelsson ve e, Lucas Torreira, bu üçlüyü Galatasaray yirminin altında bir bonservis bedeliyle satmayacak.
Bence de satmaması gerekiyor. Ya bu, bu sene e, çok avantajlıyız. Tok satıcı mıyız? Tok sa- Bakın arkadaşlar çok önemli e, kriterler var. Galatasaray tok satıcı. Galatasaray e, elinde gel-, elinden gelse Nelsson'u da tutmak istiyor. E, Sasha'yı da tutmak istiyor. Ne bileyim Torreira'yı da tutmak istiyor. Bu Galatasaray'ın elini kuvvetlendirecek. Galatasaray oyuncu transferi için ha orada şu da var tabii. Olmazsa en kötü bir tanesini satayım. Oradan gene takımı kurarımın peşinde. Hangisini? Nelsson'a yirmi beş mi teklif geldi? Sat gitsin. Boya yirmi milyon mu geldi? Nelsson'da opsiyonu var artık. yirmi beşten aşağıyı kabul etmezsin. Bu Galatasaray'ın elini güçlendiriyor.
Evet değerli arkadaşlar, transferi konuşmaya devam ediyoruz. üç yüz kişiye doğru yaklaştık. Birkaç haberimiz daha var. Yayını beğenelim, like atalım. Arada sizlerin sorularınızı da cevaplandırıyoruz. Hanedan demiş ki Rose ne oldu? Sakatlı ve fikstür yüzünden çocuğu doğru düzgün oynatamadık. Matias Rose'un e, açıkçası antrenman performansları çok iyi değilmiş arkadaşlar. Bu nedenle e, maalesef orada çok e, kendisine güvenilmiyor. Yani şöyle de bir düşünce yok Musa. Victor Nelsson'ı satarsak elimizde Matias e, Rose var. Matias Rose'u kullanırız diye bir e, düşünce de yok. Matias Rose'un performansı maalesef çok yeterli değil. L'Equipe gazetesinin haberine göre Sacha Boey'un takımdan ayrılması halinde onun yer, yerini doldurabilecek bir bek arayışında olan Cimbom, Rennes ekibinde oynayan Malili sağ bek Hamari Traore ile ilgilendiği yazılmış yurt dışında. Bunlar tabii Musa menajerlerin önerileri. Fransa'da futbolcular çok büyük paralar kazanmıyorlar. Yani vergi sistemi olsun, Fransız kulüplerinin çok ciddi bir mali disiplini e, olmasından kaynaklı. Bu arkadaş da Galatasaray'a önerilmiş durumdadır mutlaka. Ben çok bilgi sahibi değilim. Ama şunu biliyoruz. Galatasaray Sacha Boey'a alternatif bek bakıyor. Listedeki en kuvvetli isim de Mazraoui. <clears throat> Victor Nelsson yerine stoper bakıyor. Listedeki en kuvvetli isim Lucas Hernandez. Sol tarafa mutlaka bir tane yabancı sol bek alacak Musa. Orada da işte birazdan konuşacağız. Hatta belki sıradaki haber oydu. Bellerin, Bellerin var. Omar Campos var. Ee, yine Alexandro var ve Wendel var bu. Yani Galatasaray savunmada üç pozisyona futbolcu bakıyor. Bunu söyleyelim. Bu arkadaşa da yani Traore'ye de çok ihtimal vermiyorum. Bellerin karar aşamasında denmiş. Hector Bellerin'e kulübünden iki yıllık yeni sözleşme teklifi geldi. Record gazetesi yazmış. yirmi sekiz yaşındaki İspanyol futbolcuya Real Betis ve Galatasaray'ın da talip olduğu söyleniyor. Musa Bellerin iyi bir sol bek. Galatasaray'da iş yapabilecek bir sol bek. Ee, açıkçası o da Galatasaray'ın transfer listesinde, sol taraftaki listesinde.
Ya e, çok bildiğim bir oyuncu değil. Dediğim gibi inşallah Galatasaray için faydalı olacak oyunculardandır. Ama böyle daha böyle isim oyuncular bekliyorum ben. Böyle e, Galatasaray'da e, gelecek oyuncunun böyle geçmişte böyle kariyerli oyuncular olmasını bekliyorum açıkçası.
Şimdi arkadaşlar size Galatasaray İlkay Gündoğan ve Firmino ile ilgileniyor. Erden Timur bu iki futbolcuyla görüşecek dediğimde bana gülenler çıkmıştı. Size şu haberi göstermek istiyorum. Galatasaray iki dünya yıldızı Roberto Firmino transferini imza parasıyla bitirmek istiyor. sekiz numara pozisyonu için ise Renato Sanches'i satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Ee, bir de İlkay Gündoğan var arkadaşlar. Bu üçlü de doğru ama burada bir kez daha tekrar edelim. Renato Sanches, Naby Keita, Van den Boomen. Burada Okan Hoca'nın en çok istediği, en çok güvendiği, e, kadroda görmek istediği futbolcu Van den Boomen Musa.
Allah Allah. Çok ilginç.
Evet. Sen Van den Boomen'ın istatistiklerine bak, neden istediğini anlarsın.
Ya bazen istatistik her şeyi göstermiyor abicim. Yani şimdi tamam istatistik yapmış güzel öyle böyle. Lucas Torreira'ya bak. İstatistiğine bak.
Ama tamam, güzel istatistik yapıyor Lucas Torreira.
Nerede güzel istatistik? Kaç golü var? Kaç asist?
Ofansif olarak ama bak şimdi altı numarada ilk kriterin defans istatistikleridir. sekiz numarada ise hücuma bakarsın ya.
Tamam ayrı bir şey. Yani istatistik anlamında o zaman defans oyuncusu Abdülkerim Bardakçı Lucas Torreira'dan daha faydalı. Asisti de var, golü de var.
Sen var ya, mahallede böyle etiket meraklısı gençler vardır. Yani aynı kalitede montu daha ucuza alabilecekken sırf etiketi sağlam diye gidip şey atarlar, yaparlar. Nedir o? Ee, pahalı marka alırlar.
Evet.
Abi benimle ne alakası var? Yani orada hikaye ben pahalı almaktan yana değil.
Hayır, sen öylesin şimdi. Sen, hayır, şunu anlatmaya çalıştım. Sen adam Toulouse'da oynuyor diye adamı istemiyorsun yani. Ucuz diye istemiyorsun.
Abi düne kadar Sacha Boey nereden gelmişti? Geldiği takımı bilmiyorduk. bir milyon euroya Fransa'dan futbolcu mu gelir? O futbolcu değildi diye alay etmişlerdi. Bilemeyiz. Bu ayrı bir şey.
Vallahi benim de benim de öyle bir yorumum oldu zamanında ama Okan Hoca bu arkadaşın istatistiklerine çok güveniyor. Bu, bu arkadaşın performansına çok güveniyor duyduğum kadarıyla ve Galatasaray'ın listesindeki orta sahalardan biri. Van den Boomen arkadaşlar.
Bak ne demiş? Musa abi şahmat yaptı. O zaman Eyüp abi sen niye defans oyuncularda gol veya asiste bakıyorsun? Transfer market.
Bak, bakıyorum ama şimdi hücum oyuncusunda ilk e, kriter hücum performansıdır. Alternatif olarak savunmaya bakarsın.
Hayır.
Savunma oyuncularında ise ilk kriter savunmadır.
Orada
Alternatif olarak hücuma bakarsın.
bitti mi? Bitti mi? Bak kardeşim.
Aman Musa'ya sanki bir şey yakalamış gibi. Ha bitti. Söyle Musa.
He, bak hemen hemen ben bir şey yakalayınca o, o olayı sulandırmaya çalışıyorum.
Abi TikTok'a gel. TikTok'a gel. Ben kapatıyorum, TikTok'a geçiyorum. Arkadaşlar hemen TikTok'a geçiyorum. Bu yayını izlediğiniz için teşekkürler. Hemen TikTok'ta buluşalım. Buradan çıkın, hemen TikTok'a gelin.
Gördünüz değil mi? Gör, gördünüz değil mi?
Musa Yıldız'ı denize döküyorum.
Gördünüz.